Aa! Vuruldum.
Bu hikayede son ölen sen oldun.
Ve onun için, ve onun için İrfan. Onun için İrfan. Geri zekanı flash atışına bir bak amına koyayım ya. Oha! Herif tam tamla ne koyuyor? Sertaç'cığım ne yapıyorsun?
Allah. Yandım.
Peki Kaysıcığım sen ne yapıyorsun? Çıf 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 çıf.
Aa, kanka bu adam
Seni vurduğuna göre hile.
beni Deagle'la havadan vurdu.
Biz de vuruyoruz.
Allah kahretsin, long geldi.
Sen yaşıyor musun la kuçu kuçu? Ben sen amına koyayım ya. Adam double door tutuyor long'da.
Var.
Geldi. Geri gitti. Duvar dibi geldi.
Çıktı.
Nasıl kör oldun?
Geldi.
Allah'ım oldum.
Hüso.
Heh.
Geçen patlakla bir kahpelik yaptık. Aynı takıma giremedik.
Şeyi biliyorum. Bomba, biriniz bombayı çözerken biriniz onu öldürmedi biliyorum.
Aynen. <laughs> Bak sinek ananın götü kaşınıyor biliyorum, yapmayacağım. Ya bak gerçekten ananın amını tokatlarım. Orospu çocuğu rezil ya. Bak genç koyun siktim onun yüzünden.
Long long.
Şorttan bomba geldi, şorta adam girdi. Nasıl long long amına koyayım ya. Biri de kardeşim Mustafa sıkmayacağım sana, siktir git. Bak amına korum.
Sıkmadım, pardon, yanlışlıkla sıktım.
Sus piç.
Yanlışlıkla diyor da eğim aldı kanka.
He amına koyduğum ya. Şuna bak kaç vurmuş piç. Nerede o amına soktuğumun adı? 69 vurmuşsun amına koyduğum.
Tamam bir tane Deagle'la oturttum işte ya.
Bari yazabil amına soktuğum, senin de önünde <laughs> yazıyor isim.
Gene aynısını kopyaladım yazdım.
Ha atak şunu. Mustafa gel.
Mustafa bize geç. Mustafa bize geç.
Ha.
Killerim gitti abi.
Nereye gitti amına koyayım? Killing var mıydı? Aynı takıma gelmiyorum. Göt veren ölüyken geliyor.
Gelmiyor. Hayır tamam. Ölüyken geçersen gitmez.
Gördün değil mi Hüseyin bak tanıdım yalandan sıkmıyorum bana 69 yapıştırdı.
Bir manası vardır diye.
Ben bir şey demiyorum.
Ha 69'u ben de severim ama CS'de severim. Amına koyduğum 69'a seni neye gireyim? Piç.
Ha.
Bak şimdi short gelecek. Şunun amına bastılar bak nasıl kaçıyor amı yanmış gibi.
İki tane short giriyorlar.
Dur şunu atın. AFK'ydi salak.
Şunu yiyeyim bakayım bir.
Kanka long'unu short yukarıda var. Mid var iki kişi.
Şorta bomba atayım mı Hüseyin?
At.
Ne oldu? Kelini siktin mi? Aha. Bır senin şimdi anan yarrağı yemedi mi? Long gelmiş la.
Mustafa short temiz. Long'da var arabada.
Kar geldi.
Long önemli değil. Bombayı B'ye at.
Karda var. Mid'de. Çıkma bence. Çıkma, long'dan geliyor adam orada.
Kasada var be kasada çıkma. Geliyor açığa çıktı. Iğıl ığıl geliyor. Çık taramına 62 canı var.
Aa.
Oo.
Hiç güldüm. Şuna bir bırra bir oylama atsanıza.
Bir saniye atacağım.
Silah almayacağım.
F1 please, F1 please. Thank you, thank you. To F1, F1, F1.
Thank you, thank you too. <laughs>
Hem de thank you thank you tör. Siktir orospu çocuğu.
AWP'si düştü.
Hemen koşmalıyım.
AWP'yi adam aldı. Adam aldı ay.
He, B'de bir kişi var la.
Dua edelim de B'ye gitmesinler o zaman. Ha bak AWP'si şu salakta.
Yeterince veremedim, o biraz sonra ölür. Memati almış. Şunun neyi neyse Memati.
Short öldü.
Aynen. Midin pitinden sıkıyorlar, bir de alt tünel var.
Ha siktir be. Adama 94 vurmuşum.
Öl orospu çocuğu öl.
Hüseyin orada bir kişi var.
İki kişi üst, alt tünel, üst tünel merdivende.
Kanka bizim selamımız verildi.
Ha.
Kanka aynı anda öldük hepimiz.
Keşke yer söyleseydiniz.
Aynı anda öldük dedim ya. Adamı iyi attırdık ama ha. Bu ne yapıyor la Joyce? Sen ne güzel Volex'in öyle.
Yusuf.
Ha.
Patlakla bana şöyle oldu bak.
Hani WhatsApp'tan mı atıyorsun?
He, gürültü engelleyici var ya gelmiyor. Tüh.
He.
Neyse bu espriden mahrum kaldın. Şimdi bunun yasıyla yaşa.
Sağ ol canım.
All people Volek diyor. Herkes Volek diyor. Orospu çocuğu. Neye baktın? Adamlar B'ye girdi.
Ya gidip de Memati'yi veremem.
Ya sen git. Sen gitme aynen.
Midde var.
Dur ben de Memati aldım bir tane.
Long geliyor.
Kanka save'lemeyi oynayalım ya.
Ne? Sevleyin.
Ya da dur be.
Jose size bakıyor eğimden. Çıkmayın.
Nerede ki?
B kapıda.
Kapıdan ben ayaklarını gördüm orospu çocuğu.
Anne sen bana meyve vermeyeceksin mi? Kavun, karpuz hepsinden yarışlar vardı ya doğradı ki iyi. He canım istedi. İlaç içtim ya ağrım gitti.
B mi tutsak sniper'larla?
Ben bir mid bakayım.
Hüseyin silah alma.
P90 aldım kanka.
Al al, al aldığın iyi olmuş. Smoke attılar, bakamadım ben.
Nereye koşuyorsun la öyle?
Evet. Bir tanesi short çıktı. Ananı sikeyim ya. Kanka short dönüyor adamlar.
Orada adam var bizden.
Bekle, short'ta merdiven altında var adam.
Molotov sallayayım mı?
Salla.
Şimdi salla.
Salla bak, gördün adamı kelleyi.
Aynen.
Long geliyor. Long geliyor. Long geliyor. Bomba long'da çıktı.
Bas.
Helal. Short'a dön. Geliyor. Geliyor. Geldi. Çok güzel. Bir, iki tane daha. İkisi de short. İkisi de short. Kalanın ikisi de short. Atmasaydın keşke.
Longa çıkacaklar.
Kaçtılar. Long'a dönecek orospu çocukları. Mermini değiştir kanka. R yap. Tamam geliyor adam. Ufak ufak geliyor. Geliyor. Geliyor.
3 3 2 1 bas.
Çıkıyor. Çık. Tı. Helal. Altında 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 CT base'den geliyor.
Kanka CT base'den geliyor. Altına geliyor. Şey çek, tekli çek. Onun 5 canı var. Vay kardeşim benim.
Ya fark eder mi ya?
Seni bir ovayım la. Bugün hiç ovmadım.
Vallahi şu round'dan sonra bir tane de ben öveyim ya. Şey yapalım. Jaja. Haha. Kardeşimin ölüm demek. <laughs>
<laughs> Bak amına geldi, gördün mü mermi yanlışlıkla? Piç! Tahrik etme beni.
Evet. Evet, pıttışımdan geçti.
Bak buradan adam gelecek. Beni tahrik ediyorsun, sonra amına mermi girince ağlıyorsun.
Sağ ol gülüm.
Onları bir daha siksen buraya gelmez. Bana mermi geldi. Short short amını sikeyim, yine Atlas burada.
Hı?
Atlas, Atlas hatırladınız mı? Atlas şortu yakın. Double door çıkışı bir tane var takside. Bomba B'ye giriyor. U'dan B'ye yazsana iki kişi.
Short var mı?
Var merdiven altı. Yavaş yavaş gelecek. U'dan B bomb yazsanız. Bomba B'ye düştü şu anda. Temiz. Son adam T-Base'de. Mid'in pitinin orada. Dark'a geçecek. T-Base'de şu anda B'ye doğru mu kaçıyorlar? Hele B'ye doğru gidiyor.
Tam nerede?
Dark'ta. Elinde Memati var. Mid'e bakıyor Dark'ta. Yürüyor yavaş yavaş. Short'a doğru bakıyor.
Bıçaklayalım mı?
Dur la dur la.
Gerek yok.
Ya arkasından geldiydim onun ya.
Al AWP var burada. Kardeşim aldım ya. Can sana aldım AWP'yi.
Adamla. Amına sof. Gördün mü az önce bak dikkatimi dağıttın 4 kişi geldi.
Yalnız bütün takım A'da.
Evet. Siktir et onlar da B'ye gelmeyi bilmiyor zaten amına koyayım.
Mid to be smoke geldi.
O fake'tir onlar short gelir ya. Gelmese de sikimde olmaz.
Aldım keleşte bir tane mermi kalmış.
Heh?
Middeler kanka. Şansa bak ya. Adama sıktım, adam da mal gibi kaldı.
Şansa bak bir tane de arı yok. Ah.
Midde bomba B'ye gidiyor.
Kanka short tertemiz.
Aynen. Kanka B tünelde var. Kamyonun önünde var. Tünelde yok pardon. Kamyonun önü var. Midde var bir kişi.
Oh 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 ah ah. Bu patlaktır evet.
Abi şaka gibi ya. 14 health'i kaldı adamın.
14 canı kaldı amına oğlum.
Bu çaptur niye böyle duruyor la? Oğlum oylarım ben seni. Koşun la B'ye, mal mısınız? Çaptur at. Çaptur salak amına koyayım. Belli o adamın yürüyüşüne belli mal oldu.
Ha, olur. Ha!
Olur.
Alt tünel. Ha!
Tamam.
Arka var mı?
Yok.
Tertemiz.
Ben bir aşağıya döndüm.
Tamam, Gaysi ile ben T-Base'e gidiyorum. Gaysi biraz yavaşla, çok hızlısın.
Adamlar burada.
Kanka oyalan biraz, T-Base'de şu an. Short'tan geçecek.
Bombayı düşürdüm.
Dark'a indim. Dark'ta iki kişi var midin pitinde. Middeler.
Hayır! Allah kahretsin.
Mid ve midin pitiler.
Bittiler kanka.
İşte bu, işte bu. Porner Kayısı.
Ha, orada neler ettim var ya.
Ay yavrum.
Çok iyi daldın ha.
Ne yapıyoruz?
Geri alt tünel
Ben keleş buldum, long'u bekleyeceğim.
fark etmez bana.
B tutuyorum o zaman.
Tamam ben de B'deyim.
Şuradan ben geçerken biri AP sıksa kesin bana isabet ederdi o amına koyayım. Yine long zorluyorlar ya.
Aynen.
Ama duman oldular.
O Rulo kardeşim çatır çatır sıktı. Birine karbon attı kafayla.
Bomba da düştü, çok güzel. Short.
Short aynen.
Midin pitinde amın oğlu.
Jojo şimdi siktir git sen. Ah T-Base'deymiş ya. Kanka bir tanesi şeyde. Short'ta, Atlas short'ta. Bir tanesi T-Base. Short çıktı. T-Base'den kapıya doğru geliyor. Short'a doğru geçiyor Catwalk'ta. Geri döndü. Double door'un içine geliyor. Yanıcı attı oraya. Short'a doğru yürüyor kanka. Çıktı merdiven altı.
Geldi. Ananı avradını sikeyim ya.
<laughs>
Nerede lan adam?
Short'tan giriyor.
Al anasına mı yandı? Orospu çocuğu bedavacı kavat.
Hı.
Ben de burada adam vardı, rahat rahat yavaşlanıyorum, salaklanıyorum ya. Almıyorum silahımı ile amına korum.
Al al.
Sizi USP ile sikeceğim.
Dur şunu al da Deagle'ı vereyim sana.
Almayacağım.
Deagle'ı al.
Almayacağım. Çok sinirlendim şu an.
M4 M4'ü yukarıya at.
Hay senin atacağım flash'ı sikeyim ya.
M4'ü yukarıya atıyorum.
At amına koyayım, almayacağım.
İyi o zaman.
Mid çıkmış orospu çocuğu. Mid to B yapıyor.
B'ye giriyorlar. Kanka B'deler. Bir camın altı, bir havuz, iki tane kapı, bir eski kapı, bir kasa. Çok dolu. Bomba kuruluyor. Kuruldu. Kasa üstü var. Uzunun altı var. Havuz girişi var.
Gördüm adamı da.
Ah anasının amını sıyırıyor hep ya.
Abi orospu çocuğu Kadir Gecesi doğmuş amına koyayım.
Şuna baksana yabik gibi sıkıyor amına koyayım. Tam Gürkan'ın arkadaşı.
Liba.
Alt mı tünel?
Kanka AP aldım ben.
AWP aldım ya.
Adamlar long zorlayabilir ha.
Zorluyorlar zaten.
Short ve mid'de adam yok. Short'a bir kişi geçti.
Geldim.
Kanka bunlar short geçecekler veya mid çıkacaklar.
Sen öldün mü lan?
Bu nasıl bir karbon?
Yok. Ben ölmedim.
Mid bakıyorum. Mid'de sen varsın zaten, mid güvende.
Mid'de ben varım. Mid'e geçmediler. Adamlar mid'in pitinin o taraflardalar kanka.
Şu longa gitti iyi oldu. Tam birisi longa baksa diyecektim ki.
Mid'e çıkabilirler. Yanıcı geldi, flash geldi.
Geliyorum. Short, short. Short'ta.
Hüseyin short'ta adam. Gittiğin zaman arkalayacaksın onu.
Aşağı atladı. Ne oldu? Siktik mi?
Galiba.
Siktik mi dedin, adamlar 7-5 önde.
Kardeşim fena AWP oynadı ya.
He?
Kardeşim diyorum fena AWP oynadı bu round.
Aynen öyle. Ders verdin.
Ya 21 kill, 21 kill 5 asisti de olmayan.
Seni bir öveyim dur.
<laughs> Şey gibi bir şey. Dur bunu bir resmetmem lazım.
Ya oğlum niye smoke atıyorsunuz? Ben mid bakıyorum adam smoke atıyor ya.
Of of. Şu flash yüzünden
Sakin.
Sakin ol, ben atmadım.
adam kaçırdım ya.
Duvardan yedim amına koyayım. Kanka B bomboş. Long ve short bakalım. Adamlar short geçebilir ha.
Bakıyorum short'a.
Ananı karını sikeyim senin. Adama 80 vurmuşum. Duvardan gitti. İlk ben vurdum adama, sonra o beni sıktı öldü. Kanka bir kişi long'da, bomba 10'da.
Long'un
Short var mı?
Heh.
neresinde?
Kanka adam çık çık Hüseyin çık, arkalayacaksın çık. Sağ tarafında kanka. Bir kişi de altında. Şeyde kanka da, bir kişi short'ta, bir kişi alt tünelde. Son adam short. Merdiven altı. Geldi. Vallahi yanımdan geçti var ya kanka mermi.
Ya. Ben double door gitmeyeyim, ben sinirleniyorum. Ben direkt A'da duruyorum. Mustafa kaçırırsan haber ver ha.
Kanka short geçebilir. Short'a smoke bastılar ha. Mid çıktılar. Ananı sikeyim. Adamlara körken birine 60, 65 birine 49 vurdum. Kanka long'da iki kişi var. Short bomboş.
Yo orospu çocuğu burada.
Long'dan çıkmıyor Hüso. Tamam mı? Helal. Kanka double door'dan giriyor. Girdi Hüseyin. Can şimdi sana info vereceğim. Short, short. Can short. Ah kötü attım bombayı.
Al.
Helal. O iyiydi. Kanka bir kişi midde. Bir kişi hiç şey yapmayın. Zaten bomba long'da düştü.
Mikram nerede?
Kanka B'den adam aşağı doğru iniyor. İniyor Hüseyin. Tamam. Diğeri short merdiven altı. Geldi, otosu var elinde.
Molotov sallayayım mı?
Salla. Kısa kaldım. Aha yanıyor. Arada kaldım vallahi. <laughs> Hüseyin ateşlerin içinden çıktı da burada adam.
<laughs>
Oyun alacağız şaka maka. İyi oynuyoruz.
Ne olur double door'a flash atma ne olur.
Ben atmıyorum ya.
Kanka senin adın yazıyor amına koyayım. Nasıl sen atmıyorsun? Herkes double door'da.
Kanka mid çıktı bir tane. Bir tane mid çıktı, öldürdüm. Mid to be yapacaklar la, mid to be yapacaklar.
Short'a smoke geldi.
Bomba mid'de düştü kanka, adamlar mid to be yapacak.
Geliyorum.
Çıktım. Short short ananız. Vurdum ona herhalde. Aynen vurdum.
Adam üstümde.
Vuramadım adamı.
CT'de. Amını siktiğim öyle artık ha.
Ah Can seni vurdan adam öldürürken önümdeki adam geldi beni öldürdü.
Son adam.
Kanki ikisi de B'ye girdi. Biri kapıda. Biri kapının solu.
Ya çekil. Good game, good game yok. Bam bam bam.